Herkese merhabalar. Sohbet videoma hoş geldiniz. Saat 4'ü 10 geçiyor. Ve ben sizlerle güzel bir sohbet videosunda buluşmak istiyorum. Benim küçük sarı paşam burada uyuyor, teyzeleri. O uyurken mutfağa doğru gidiyorum. Mutfaktan takır tukur takır tukur sesler geliyor. Aslında biraz uzanayım yatayım dedim. Uyumuşum da ve görüntüye bakar mısınız? Bizim evde yine bugün sabahtan akşama kadar hep bir tamirat işleri vardı evde.
İki.
Kolay gelsin Ali Usta.
Ha?
Kolay gelsin diyorum.
Kolay başına gelsin.
Ay yok, gelmesin, almayayım. <laughs> Ne yaptın? Çekmeceler falan hep dışarıya çıkmış. Benim bütün çekmecelerim. Yakup şimdi uyanık olsaydı bunların hepsini karıştırırdı. Hepsini dökerdi. Bir sohbet videosu başlatayım dedim. Bugün dedim Ali ile sohbet videosu olsun dedim.
He? Ocağın altında sohbet olur güzel, gel.
<laughs>
İki kişilik yer var burada.
Kahveni oraya koyayım senin. Kahveni yapayım getireyim oraya vereyim. Ne dersin?
İki kişilik yer var burada, gel.
Var mı? <laughs> Yaptın mı? Şeyi? Düzelttin mi? Şimdi Ali burada ne yapıyor derseniz, Ali burada bizim bu ocakta şöyle bir hafif bir şu kısımda bir kayma olmuştu. Yani bu ocak böyle geriye doğru kaydı ve burada açıklık oluştu. Bunu yapıyor. Ben uzandım birazcık dedim yatayım uyuyayım. Uyumuşum da yani. Sonra uyandım, takır tukur sesler, ben de çocuklar ses yapıyor. Mutfakta bir şeyler yapıyorlar zannediyorum ben. Hiç aklıma gelmiyor ocağı yapacağım. Halbuki yatmadan önce de demiştim Ali bak ocağı da bugün yap hallet, şu ocak işi de bitsin demiştim. Şuradaki kaymayı gördükçe ben sinir oluyordum.
Dolabı ittirmişsiniz, kaymanın bir şey yok ki.
Neyse yapmış. Ha?
Dolabı ittirmişsiniz, dolabı.
Dolabı mı gitmişiz? Nasıl olmuş? Dolap nasıl itiliyor ya?
İşte çekmece ittire ittire dolap kaymış içeri. O da ondan dolayı kaymış.
Ondan mı olmuş? Artık işte nedense bilmiyoruz da. Neyse yapmış çok şükür. Şu ızgarasını da geri koyayım şöyle. Hı. Hı. Yani ocak yerine geri oturmuş. Şuradaki açıklık kaybolmuş. Burada böyle bir çukurluk bir şey olmuştu işte. Neyse o düzelmiş çok şükür. İyi olmuş. Şimdi ben de diyordum bir Nescafe yapayım içelim. Neyse işin uzun mu daha? Ha?
Bakacağız.
Yere mi çıktı bu ya? Ama sakın Geri çıkmıyor. Çıktı yani.
Evet, çekmece ve ocak tamiratı yapıldı. Çekmecelerim geri yerine yerleşti. Hiçbir şekilde bir düzensizlik, bir bozukluk olmadı raylarında. Geri tamir etti çok şükür. Gayet iyi oldu. Şuradaki çirkin görüntüden de kurtuldum. Ve şimdi hemen Nescafe yapacağım. Şuradan
Ellerinden al.
afiyet olsun güzel kızım. Bardaklarımı alayım. Şöyle bardaklarımızı koyalım. Süt tozum.
Geldim. Hiç sormayayım. Gitti hepsi. Hadi abi.
Kahvelerim hazır. Buyurun sohbete. Afiyet olsun.
Ben kahvesini azaltmışım. Şeyini az koymuşum ya kahvesini diyorum.
Neyini? Nescafe'sini mi? Bir tatlı kaşığı koydum.
Tam benimkini biliyorsun. Bir fazla koy diyorum ben sana her zaman.
Çok da. Gerçi her zaman Nescafe içmiyoruz.
O yüzden. Benimki fazla olsun her zaman. Koyu olsun şöyle güzel.
Koyu.
Evet.
Süt tozu falan hiç koymayın.
Çok az koyabilirsin yani. Yoksa o kadar Nescafe içtim böyle olsun. Süt tozu koyduğun zaman olmuyor.
13 yıl evlilik, hatta 13 yıl bitiyor. 14 yılın içi, 13, yani 14. senenin içindeyiz.
Ne oldu? Memnun değil.
2 yılda nişanlılığımız var.
Beğenmiyor musun yoksa?
16-17 senedir birlikteyiz.
Ee,
Hala adama kahve beğendiremedim.
yok ben sana söylüyorum bak
Her yaptığım kahveye bir kusur buluyor. Ya bunu mahsus yapıyor biliyorum da.
benim iki kaşık olsun daha iyi olsun ya. Kahve içtim böyle de.
Bu sefer de Nescafe'si az olmuş.
Öyle.
Her şeyini dört dörtlük yapsam
Gold mu klasik miydi bu?
Nestle'nin bu.
Tamam. Gold olacak, klasik olmayacak.
Klasik olsa sen de gold olacaktı dersin. Bugün sabah kahvaltıdan sonra Aytuğ'un sandalyesinin arkası bir yeri bozulmuş. Onu tamir etti. Sandalyenin arkasını söktü. O dönerli sandalyenin.
Yani sözde.
Onu tamir etti.
Evde izindeyiz yani. Bir gün izin.
Hey, bugün izinli Ali. Bugün izinli.
İzin. Bir gün.
Ya izinli olduğun gün evde illa bir şeyler çıkıyor. Bak sandalye bozuldu durup dururken. Ne, nasıl bozuldu?
Vidaları düşmüş. Gevşeye gevşeye. O ayakta dayanır mı?
Gerçi doğru, Aytuğ'a dayanmaz. Aytuğ yerinde duran bir çocuk değil. Böyle hiperaktif gibi böyle şeye oturuyor. Dönerli koltuğuna oturuyor. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Hiç durmaz yerinde yani. Kahvaltıdan sonra o bozuldu. Onu tamir etti. Ardından şu büyük pencerenin kornişleri çıktı. Onu da Yakup çıkardı zaten. Perdeye asıldı. Çıkardı. Kalktı bu sefer merdiveni getirdi yukarıdan.
Onu yap.
Onlara yeniden dübeldi, vidaydı bilmem ne onları yaptı. Oralar yerlere hep böyle duvar kalıntısı döküldü. Oraları ben hemen temizledim. Ondan sonra işte ocak ama uzun zamandan beri bekliyordu. Ocağın kenarı açıktı yani onun içine hep pislik giriyordu.
Hoca tezgahı dolabı içeri doğru gitmiş.
İşte artık nasıl oluyorsa o. Onu yaptı. Biraz önce gördünüz zaten. Kolunu da yakmış. Ben de şimdi fark ettim.
Ya bak.
Koluna ne oldu? İş yerinde olmuş zannettim ben. Kolunun şurası da sıcak sıcak neyi dedin sen?
Matkabın ucu düştü. Duvar.
Matkabın ucu sıcakken hani ısınırken çalışırken ısınıyor ya. O zaman ne oldu?
Evet.
İyi ki daha kötü bir şey olmadı.
Değmese de yakması bir oldu işte.
Ay nasıl olmuş öyle?
Ya. Ya işte.
İşte.
Ama yok işte yani bir kahveyi öyle koyuyorsak mi 15 yıllık 16 yıllık şeyle böyle işte. Ya.
17 yıl ömrümü verdim sana. Çürüttün ömrümü. <laughs> Böyle söylenirler ya.
Ya. Olmaz böyle olmaz.
Çık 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 çık.
Hiç ya. Ah ah.
Kolunun yandığını da yeni görüyorum. Ama hiç demiyor da bana.
Ya.
Kolum yandı mı falan da demiyor.
Ne yapacaksın? Hemen pansuman mı yapacaktın sanki?
Hemen ambulans çağıracaktım.
Ee,
Noni noni noni. Buradan çok geçiyor zaten ambulans. Ambulans sesinden kafamız şişiyor. Ne oldu burana senin?
ne yedin?
Karpuz mu yiyorsun?
Elini al, yıkayıver.
Ye. Ye. Ye bitti mi?
Aynı yarışmıyor.
Sen de hemen gelme bu tarafa.
Tamam.
Karpuz.
<laughs> Hadi güle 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 güle. Tamam, kahvemi için veririm kızım.
Hemen yıkay. Hemen yıkay.
Bitirdin mi verdiklerimi?
Abim de yedi.
Tamam, birazdan bekle.
Bir tanesini Vakıf yiyor.
Şu kahvemi için bir daha veririm.
Bir tanesini de Vakıf yiyor.
Ha? O nerede yiyor? Masada mı?
Tepsi Yuvarlak tepsi.
Ya, iyi, aferin. Aferin güzel abla, akıllı abla.
O zaman telefonumu alıyor gelemedim.
Hayır.
Telefonuna bakıyordur o. Bir yandan karpuz yiyorsa bir yandan da telefona bakıyordur.
Yok, bitti öyle yiyor. Bittiğinde yiyor.
Neyi bittiğinde?
Çekil. Anne ben değiştim. O bittiğinde.
İyi tamam, hadi geç sen de.
Ben de.
Tamam.
Hocam baktı beraber.
Ya ah ah işte.
Ah ah.
Ah. Yani bir gün evde böyle yatıp uzanamıyoruz var ya.
Şikayetler başladı.
Ya.
Şimdi senin destekçilerin de çıkar, merak etme.
Çıkacak tabii ya, destekçilerim çıksın tabii.
<laughs>
Ama iyi yönde çıksın, öyle kötü yönde değil yani.
Ne oldu ona?
Bitmedi mi süresi?
Ha, o bitti.
Aa, ben bıraktım, o maşallah.
Çok oldu.
Aytu'ya söyle.
Tam son ve...
Süresi.
Kaç saattir oynuyor ya.
Süresi bitti, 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 bitti.
Hadi artık ödevine devam etsin.
Hemen molası bitti de.
Akşam gönül dağı var. Haydi.
Teneffüs zili baş bitti de.
O almış da oynuyordu. Ben buraya yatarken.
2.30'daydı, saat 5 olmuş.
Daha onu mu oynuyor?
Ya.
Ay. Bugün iyice şey olmuş. İpler kopmuş yani. İşte öyle Ali Bey. Adamcağız bir gün evde kalıyor. Ben çalıştırıyorum adamı. Ama şimdi ben mi dedim sandalye kalk bozul bugün Ali evde. Ben mi dedim korniş kalk bozul <laughs> bugün Ali evde.
Ayarlamışsındır sen onları kesin. Kesin ayarlamışsındır.
Ay ay. Vallahi öyle denk geldi işte, ne yapalım.
Ya.
Kader utansın. <laughs> Kader utansın. Bu arada bugün ben yeni çiçekler ektim. Sizlere gösteririm. Artık bu videodan sonraki çekeceğim videoda gösteririm sizlere. Orası iyi oldu ha, değil mi? Menekşeleri o köşeye koydum. Güzel oldu. Şu sarmaşığı bir büyütsem şöyle çok güzel oluyor.
Sarmaşığı mı büyüteceksin?
He, sarmaşık işte o.
Ben diyorum salatalık şey yapalım diyorum. Yok sarmaşık büyüteceğim diyorum evde ya. Ya sen nasıl?
Bu diyor ki <laughs> mutfak penceresine salatalık ekelim diyor. Ya salatalık böyle her bir yaprağı böyle o pencereyi kapatır. Hava gelmez. Salatalık olmaz orada.
Kapatmaz kapatmaz.
Yok hayır hayır, salatalık orada olmaz.
Sarmaşık sanki çok mu şey?
Sarmaşık dediğin onu onun üzerine bir çubuk koyuyorsun. Toprağa çubuk dikiyorsun. Sarmaşık onun etrafına şey oluyor. Salatalık ne olacak? Mutfak penceresinin demirlerine sarılacak gidecek.
Tamam o kopar kopar taze dalında yemek var.
<laughs> Maalesef işte o olmuyor.
Ya. Hiç, hiç romantik değilsin.
Bu mu romantiklik şimdi? Salatalığı dalından koparmak mı romantiklik?
Evet. Hiç romantik değilsin yani.
Aşağıya süs biberi ektik. 6 kök ekmiştik. Hemen hemen hepsinde biberlerimiz tutmuş. Şöyle şöyle var. Ama onlar ince uzun biberdi değil mi? Şöyle olacak onlar, büyüyecek. Yani süs biberi değil. Sen al bak. Süs biberi al oradan.
Hı.
Şu geniş saksılara ekelim mutfak penceresine.
Tamam işte diyorum ya.
Şu saksıların her birine 3 kök olur.
3 kök koy, 4 kök çok mu biter biber yan yana?
Çok toprakta kökü sallanan bir şeyse çok çok kök şey olmuyor değil mi? Biberin çok kökü olmuyor.
Yok ama evet.
4-5 saksı gene olur.
Yok yok. Kökü fazla büyümüyor.
Aşağıda da boş şeyler aşağıya da ekebiliriz.
Bir köşeye çaprazına öyle çapraz ekersin 4 tane sığar işte.
Ha, 4 tane falan sığar.
Ya bak bunları ben sana matematikten bak çapraz çapraz.
Az çok o işleri biliyoruz canım ya.
Tabii canım. Bir salatalık ektirmedin.
Çiçeklerim vardı benim, suda ıslıydı.
Bıraktı mı?
Onlara ektim.
He?
Hatta birini buraya koydum. Balık ağzı ektim. Bakalım inşallah tutarsa.
Bırakıyor mu?
Bir tane bir de kedi tırnağı çiçeği var. Ondan ektim. Onları şu köşeye koydum. O köşe şimdi ben oraya bakıyorum.
Şey hiç bulamadım ya ben.
Orası çok güzel olmuş ya gerçekten.
Afrika menekşesi bulamıyorum. Onlardan bulsaydım.
Afrika menekşesi hangisi? Şu parklara ekilen mi?
He, mor menekşe diyorlar ya.
Bir ara onlardan alıyorduk hep. Onların hepsi ziraatta var.
He.
Ah gidemiyoruz işte. <laughs>
Araba yok.
Araba yok, gidemiyoruz. O kadar alışmışız ki biz arabaya ama Allah büyük. İnşallah bizim de düşündüğümüz bir şeyler var. Bekliyoruz. Yani düşündüğümüz, beklediğimiz bir şeyler var. Allah büyük.
Uzun vadede. İlk 5-10 sene.
Yok canım. Yok, acele etmiyoruz. Araba konusunda acele etmiyoruz. Çünkü zaten burası merkezi bir yer. Arabaya ihtiyacımız yok bizim burada. Acil bir durum olmadığı sürece. O yüzden şu an acele etmiyoruz. İnşallah belli bir düşündüğümüz bir şeyler var. Bekliyoruz bakalım.
Bekliyoruz. Ne düşünüyoruz mesela ben bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyor musun?
Bilmiyorum ben.
<laughs>
Ne zaman?
Oh, kahvem de güzel olmuş. Ellerime sağlık. Bu videoyu burada kapatalım arkadaşlar. <laughs> Böyle kısa bir sohbet videosuydu. Bir sonraki sohbet videolarında, günlük vlog videolarında görüşmek dileğiyle.
Ah ah.
Ben şimdi üst kata çıkıyorum. Üst katın temizliğini yapacağım.
Evet artık ben de biraz uzanayım şuraya. Bu bana iş çıkarma sakın.
Çağırabilirim her an. Ya ben süpürürken sen de arkasından sil işte.
Evet.
Ne var yani?
Aha, Alper orada, Aytu orada.
Hayrına.
Silsinler beraber.
<laughs> Şaka şaka.
Ben yapacağım.
Temizlik videosu gelebilir arkadaşlar sizlere. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tepsimi de alayım, mutfağa gideyim.
Hadi güle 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 güle.